Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ares ben oğlum.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım.
Woohoo!
Arkadaşlar bugün 3 kameralı ekiple birlikte ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi 3 tane robot karakterle birlikte oynayacağız.
Ares'im oğlum ben. Kaybederim ben.
Yani robot karakter challenge yapacağız. Ekipteki diğer arkadaşların kanallarına da bu tarzda yaşlı karakterler çektik, genç karakterler çektik, bayağı yavaş karakter, yok hızlı karakter, bayağı bir şeyler çektik. Açıklama kısmına onların da kanalını koyacağım, böyle @oyungemisi, @oyunlarinustası diye yazacak arkadaşlar.
Ya yalan söylüyor abi, inanılmaz ya. Hep öyle diyor abi.
Oradan o videoları da izleyebilirsiniz. Reklam yapıyorum abi, beğenmiyor ya.
2 senedir koyacak ya.
Adam.
Abi adam beğenmiyor ya.
Bu arada reklamın kralını ben yaptım. Frutti.
Hadi bakayım. Like atmayı unutmayın. Ekiple daha fazla video gelmesi için ve 3 kameralı yani arkadaşlar.
Abi.
Boru değil. Bakalım şöyle ilk maçımıza başlayalım.
Free kamera.
3 kamera.
Chris Three kamera.
Erkan abinin de dediği gibi. Yani şöyle.
Erkan bu arada büyük dedesi İngilizmiş ha, dikkatli ol.
Mortis bende kanka.
Tamam abi. Senin olsun Mortis.
Mortis bende dedi ve Mortis geldi beni aldı diyecektim.
Rahat ol sen. Biz
Hocam be.
Abi ayıp ediyorsun ha.
destekliyoruz seni.
Biz de sana güvendik. Mortis bana geliyor ya. Nasıl? Böyle olmaz abi.
Abi kusuyor abi videoda. Ne yapıyor abi?
<laughs> Abi kafası
Anlamadım ki ben reis. Uyuyordum be.
Abi Frutti mi yaptı?
geldi.
Ne oldu? <laughs>
Frutti gaz yaptı kardeşim.
Ay cana bak. 20 canla yaşadı çocuk be.
Erkan abi de bayıldı.
Şimdi Frutti'nin gaz alıcı içeceğini içeceğim ve kendime geleceğim.
Üzdün be kral be. Gol geliyor mu? Yok. Uy Fuat mısın be?
Gelmez abi, sen rahat ol. Tik bayıldın kardeşim. Mortis sen de bayılmak istiyorsun. Pas mı geliyor?
Hocam bayılacak ki zaten.
Pas mı geliyor?
Bayılana gazoz, bayılana limon, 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 limon.
Gelmez. Erkan abi pas vereceğim. Atamadım ki. Bayıldık. Aslında kıran bir karakterimiz olsaydı aslında robot bir karakter o ortaya kırsak çok rahatlardık da olmadı arkadaşlar.
Aga be yaşıyorum.
Olsun. Olan bu ne? İnanılmazsın Mortis ya.
Atarsın Erkan al.
Adam pusmuş.
Hadi Erkan al.
Ya topu alamadım be.
Adam
Top tikte
Ya aşağı şey.
pusmuş ya.
kaldı ki.
Ya aşağı tamam.
Sağda solda Mortis pusuyor olabilir. Dikkat edin.
Mortis kral.
Ha önümüzü yala Mortis.
Oğlum adam boş kale attı.
Abi.
Duvarı kim kırdı be?
Abi Tik'in kafası duvarı kırdı.
Ben kırdım abi.
<laughs>
Lan ne şanslı be.
Vallahi. Kaymasam normalde kırmam onu ha. Kaydığım için yanlışlıkla kırmış oldum. Yapıştır abi. Onu da yer misin? Onu da yersin. Böyle bir canlıyım ben bize. Tamam o da öldü.
Ben içerideyim, gol pozisyonu, gol pozisyonu, gol pozisyonu içeri çıkarttım.
Atıyorum topu. Tamam attım zaten direkt. Güzel.
Golazo.
1-1 yaptık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geri geri geliyoruz.
Gozel hocam, gozel.
Hiç sıkıntı değil. Bir tane daha aksesuarım da var benim.
Ben seni koruyorum Fuat. Geldiği zaman bayılır o, merak etme.
Hayır hayır hayır. Öl lan. Ölmedi.
Ya tik ya.
Mortis orada, Mortis orada. Dikkat et. Adamsın.
Bayıldı. Fuat mısın be? Dağıttın lan orayı.
Oynuyor be. Pas vereceğim. Güzel deneme olsun hocam.
Abi atma şu aksesuarı be. Donduk. Donduk.
Sakin olun hocam, sakin olun.
Hocam tik
Sakin.
Usta
Sağda
var ya tik.
ayağınıza geldi.
Mortis, sağda Mortis, sağda Mortis.
Ama kilim yolluk kenarına, paspas kenarına itinayla şey yapalım ve hemen teslim edelim.
Ya tik.
Tamam öldü.
Allah cezanı vermesin tik.
Sağdayım ben, sağdayım ben. Helal, çok güzel.
Adamlar.
Takım oyunu abi.
Lan oğlum bir git ya, bir git ya.
Ben darlıyorum. Darlayamıyorum. Mortis geldi.
Erkan abi bizi arenaya götür.
Tamam şöyle bir ulti yapıştırdım. Çok güzel abi, çok güzel. Atarız buradan. Yapıştırırız buradan. Pas vereceğim abi. Pasa geç. Pasa geç.
Terbiyesiz tavuk. Aga be Erkan altı be.
Yapıştır abi.
Vay be.
Güzel.
Boom.
2-1. İlk maçı kazandık.
Bu arada Erkan abi geçmiş hayatında robotmuş abi, haberin olsun.
Aa bunlar takımmış kanka.
Tabii.
KL bot 1, KL bot 2.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Yine
Güzel takım.
Galiba e-spor takımlarını yendik.
abi alınmayın ama yani siz Android robotsanız ben net iOS'um ya bu arada.
Hayda.
Aga be.
Ne alaka?
Baba işte sen robot filmleri izleseydin şu an anlardın. Gelecekte tüm Androidlerin dünyayı yöneteceği konuşuluyor kardeşim.
Allah Allah. Abi yine Mortis geldi peki.
Hangi gelecekte?
Neden?
Abi Ahmet bize gelecekti.
Bir el gelmeseniz.
Aa, bize gelecekti.
O ne demek lan?
Abi espri mi yaptı? Ben duymadım. Neyse duymayayım.
Anlamadım ki ben de.
İğrenç bir espriydi galiba.
Ya dedin ki abi nasıl anlamadın abi ya? Hangi gelecekte dedin?
Anlamadım kanka. Çok ince yaptın galiba.
Ben de dedim ki abi hangi gelecekte dedim. Ben de dedim ki Erkan bize gelecekti.
Aa! Girdin abi kaleye.
<laughs> Niye o da trickshot atacağımı denedi.
Erkan abi hayır, orada bir şey söyleyeceğim. Erkan abi orada
Galiba anladım.
İşte bilmiyorum ki abi.
bilerek atmadı çünkü olayı anlamaya çalıştı. Ne diyor bu diye. Değil mi abi?
Olabilir.
Hani seni dinlemeye çalıştım da.
Abi yardım abi abi.
Anlam veremedim mi abi?
Çok güzel, çok güzel. Ay yapma be.
Hocam bir tane vursam var ya. Ultiyi atacaktım da. Bir tane vurdum yanından geçti be.
Aga be, profesyonel Mortis be. Lan boş kale nasıl dağıttı onu aslında.
Ağlama atıyor reisim be. Mide geç kanka sen.
Boş kale de abi zordur ha. Vallahi bilmiyorum nasıl yaptı acaba. Hayran kaldım. Şu topu şöyle bir açalım biz.
Geliyoruz lan zıbırlar.
O gelecek abi, gelecek, geldi. Çok güzel. Tamam şöyle bir sana spam ke. Öldü Byron. Ölsene kardeşim. Ve ikinci... Allah dur, hayır hayır dur.
Hayır.
Kia what?
<laughs> Çok şükür, çok şükür.
Boom! Havada bitiririm hocam.
Trickshot sevdası.
Abi bunlar abi yazık.
Üsteyim.
Zirvedesin ha.
Yazık lan kafanıza.
Abi zirvedesin be. Uçuyorsun be.
Aa, ikinizin üstüne çıktım bu arada ha orada gördünüz mü bilmiyorum ama. Yani birisi az önce Android, iOS, iOS bir şeyler söyledi ama altta kaldı kardeşim. Anlamadım ben bu olayı.
Haydi.
Arkadaşlar çok şükür kazanıyoruz. Erkan abi Mortislere sinirlenmiyor ya.
Ya oğlum be, topa geldim ya yanlışlıkla. Yaşadın mı lan Fuat? <laughs> Kardeşim tek başına attın.
Abi ne kadar yükselirsen yükseklere çık.
Abi geliyor abi, abi tutun abi abi. Ya mermim yok ki, vuramadım ben.
Kanka dümdüz kaleye girdi be. Ben de mermisiz doğuyorum ya. Ne yapıyorsun lan?
Mortis'i bir indirmek lazım abi. Kaçıyor aralardan hep. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aa geliyor geliyor.
Ay.
Tamam öldü.
Hocam ölmeyin.
Aynen karşım.
Rico musun be? Karşının Rico'su vs bizim Rico.
Abi ona bak ya.
<laughs>
Abi Bursa plaka bıraktım yalnız. Yunus'a selam söyledim buradan. 16 hadi bek.
Eyvallah kral.
Adam man.
Ya. Abi like atsınlar ya.
Abi ama hep anti geliyor. Ben bak Barley oynayacağız şurada. Her el Mortis geliyor. Edgar eksik değil olmuyor elden.
Abi karşının Rico'su artı ben abi gördün mü? Abi bana doğru at, ben gol atacağım abi.
Ayda.
Bana doğru at abi.
Hadi abi ileri gitmemiz lazım.
Kanka bana doğru at dedi. Attım.
İyi yaptın abi. At gol.
Yapıştır abi. Aa, attın kaleye. Nice. Güzel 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 güzel.
Hocam be. Mortis be.
Neler yapıyoruz abi.
Ben onlara bir sürpriz yapacağım şöyle. Direkt ulti basacağım.
Abi ben de yaptım da yemedik abi.
Benimki yedi.
Senin siz niye böyle uzaktan gelmeye başladı lan?
Abi üstümüze gelecek.
Abi vurun şuna.
Kimin abi?
Gol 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 atarsın.
Ay sildim be bunları.
Pas ver pas ver Erkan abi.
Alabilirsen sana vereceğim. Abi koş.
Doğdular ama doğdular şu an. Doğdular mı? Geliyor mu?
Aha.
Gelmedi. Tamam ben canman vereceğim abi, acele etmeyin. Helal çok. Aa Mortis kaçacak. Dur kardeşim gitme.
Ay öldüm be. Tek Mortis yaşıyor kanka bu arada.
Ya yürü git birader ya.
Abi Mortis yaşamaya devam ediyor. Abi Mortis
Öldü.
Yaşıyor mu lan abi?
öldü.
Helal. Helal Yunus ke slorien ke devam ke cüp bakayım.
Ya bu çocuk niye böyle dümdüz koşuyor?
Hayır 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 hayır. Lan ulti bastı be.
Ay ay.
Bir tane daha çok güzel. Bas abi ultiyi. Elini korkak alıştırma ya. Kasıl. Son 20 saniye kala. Durum 1-1.
Kardeşim Erkan abi pek kasılmayı sevmez de.
Allah Allah niye?
Tabii canım.
Dur abi ölme.
Ya Rico.
Ah be. Tam can veriyordum be.
Allah çiz. Oğlum Rico var ya ne ulti attı be.
Bir adam değil.
Rico var ya.
Hayran kaldıysan maç sonrasında yazalım abi.
Abi geliyor Mortis. Abi vermeseydim. Tamam sıkıntı yok. Hayır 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 hayır. Attı.
Ya hocam.
Adamsın. Çok güzel.
Hocam be. Yer miyiz be?
Herkes aldım abi onu. Herkes aldım.
Yer miyiz be?
Yunus attıracağım. Yunus al kanka bekle. Al. Bana gel.
Ultim de doluyordu aslında da. Alıyor topu. Erkan abi çalma be abi be. Abi çaldı golü.
Hocam be.
Abi biz adamı attırmaya çalışıyoruz. Bu adam çalıyor ya.
Ama araya girdim.
Vallahi aradan tuttu topumu be.
Öldürmem lazımdı Rico'yu.
Evet arkadaşlar son elimize girdik ve şu anda bilin bakalım karşımızda yine kim var? Mortis.
Surge.
Mortis.
Abi 4 el attık, 4'ünde de Mortis geldi galiba ya. İnanılmaz. Bir tane de şöyle etkili bir Mortis oynayan izleseydik keşke be.
Bum.
Pas alırım abi.
Uf.
Şöyle şuradan.
Sen görmedin galiba kanka orada olanı. Ben tek bir şeye iki kişiyi
Gördüm abi, sen süpersin ya.
Hadi bak ya.
bayılttım bu arada ultiye.
Sen süpersin abi ya. Helal olsun.
Aga be. Leon kendi kendine altıma yattı. Şey, girdi yani.
<laughs>
Abi küfür mü ettin orada, ben anlamadım. Arada bir şeyler dedin sen ama.
Sen bunu koy kanka, partnerlik G.
<laughs> Oh.
<laughs>
Orada girdim mi de neyse, kurcalamayalım arkadaşlar. Siz geriye sarın be. Abi bu arada bir gole araba söylemiş miydim bunu?
Ya aga be.
Aga çok kötü Mortis bu arada arkadaşlar.
Leon geliyor, Leon geliyor, Leon geliyor.
Kusura bakmayın ama hayatımda yani daha az nadir Mortis gördüm, kötü. Götür abi, götür götür götür.
Hocam götürebildiğim kadar götürdüm. Fuat orada çok iyi bir defans yapman lazım.
Al topu götür.
Adam men. <laughs> Ya oğlum bu neymiş lan?
Güzel güzel güzel.
Oy!
Çok güzel.
Çok iyiydi.
Nay güzel ultiydi.
<laughs> Duvar dibinde bekliyor reisim.
Abi gözünü seveyim, ultiyi de bas be. Hızlan be. Yok basmıyor valla.
Hocam bir ultiyle zıplayacağım birinin üzerine gene. Neyse tamam atıyorum hadi. Gadget'ım bitti ya.
Leon burada ultiyle. Aa hepsi burada. Lan oradan gitsek atıyor, alıyormuşuz adamları.
Lan oğlum nasıl yemedin lan?
Ölsün o be he.
Hocam şu topu şuradan bir alabilir miyim?
Oldu ya. Vallahi çok tersime geldi.
Yüksek müsaadenizle.
Alabilirsin, ayıpsın abi.
Erkan abi yetişmeye çalışıyorum. Bir sola bir sağa geçtim.
Şöyle ben bir... Abi bizim sıkıntımız, bizde mid oynayan yok bu arada. El başlıyor mid'e geçen falan yok hiç. Mortis yeter bir git be kardeşim. Her seferinde aynı şeyi yapıyorum be. Değiştir şu şeyleri, hareketleri.
Aa, Leon geliyor, Leon geliyor. Gadget atsana kanka.
Yok bitti de abi. Bastım hepsini. Abi
Gel buraya.
<laughs> Bye.
bunu aldım.
Arkamız.
Abi bu iş defansla biter bu arada. Net.
Aga be oğlum.
GG. Hadi bakayım.
Gel gel spin spin abi. Kalelerin önlerine gidelim spin.
Aa!
<laughs> Oo görevi de yaptım.
Evet arkadaşlar. Helal olsun abi. Bu videoda bu şekildeydi. Dediğim gibi açıklama kısmına kanalları bırakacağım.
Adamlar teşekkürler.
Yaşlı challenge, genç challenge, yok yavaş hızlı karakter challenge. Ne istemek isterseniz hepsini.
Bebe challenge.
Bebek challenge da vardı, doğru. Hepsini çektik.
İhtiyar challenge.
Onları da izlemeyi unutmayın. Videoya like atmayı da unutmayın. Ekiple daha fazla kameralı video için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.